Şimdi size hep kendi koleksiyonumdan ya da kendi yaptığım huntları gösteriyorum ama beraber koleksiyona başladığımız arkadaşımın ufak sadece bir köşesini göstereceğim. Video yeterli beğeni alırsa daha devamını çekeriz. Evet, burada şöyle bir köşemiz mevcut. Sol tarafta gördüğünüz gibi 3D yazıcıdan basılmış tablolar var. Üst tarafta bir Mercedes'i görüyoruz. Bu Maisto'nun uzaktan kumandalı Mercedes'iydi. Şurada solda bir Chevrolet Camaro var. Arka tarafta gene 3D yazıcıyla basılmış parçalar. Şu Sylvester 3D yazıcıyla basılmış. Şurada Geleceğe Dönüş, Tomica'nın Geleceğe Dönüş arabaları. Tomica'nın gene Subaru'su. Şurada Funko Pop'lar var gördüğünüz gibi. Şurada da gene bir ufak bir Fırat'ımız var. Art tarafta da araçlar var. Bazı araçlar bende var ama bazıları yok. Şurada Mini GT'nin yeni Santa Clara arabaları. Takara Tomica'nın Nissan'ları. Arka tarafta gördüğünüz gibi yine arka tarafta Mini GT'ler, Kaido House'lar vesaireler mevcut. Şu Ferrari'ler bende de var ama benim en beğendiklerim burada. Hızlı ve Öfkeli arabasının, Brian O'Connor'ın arabaları Supra, Skyline ve Mitsubishi Lancer'ı. Yine şurada en başta Türkiye Grand Prix'sine ait Red Bull'un livery'si var. Arka tarafta AlphaTauri, burada Sauber, orada Verstappen ve en uçta da Sergio Perez'in arabası var. Alt tarafta da yazıcı konumlandırılmış. Evet arkadaşlar, şurayı bir puanlayalım bakalım. Ben bu köşeyi çok beğeniyorum. Tam 10 puan olmasa da bir 9 puanım var. Sizin puanınız kaç? Yorumlarda bekliyorum.